Hadi. New York'ta kar her şeyi daha güzel kılıyor. Saçım dışında. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Harika gidiyorsun. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Minnettarlığımın belirtisi. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Bu senin dekorasyonun. İstediğin yere yerleştirebilir, döndürebilir ve parmaklarınla boyutlandırabilirsin. New York'a hiç uyumayan şehir denir. Umarım iyi dinlenmişsindir. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? New York adeta modanın başkenti. Uygun bir saç stili kombinasyonu bulmak çok zor olacak. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Büyük gösteriye hazır mısın? Mükemmel. Sen bir yıldızsın. İşte albüme koyacak küçük bir şey. Bugünü hatırlıyorum. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum.
Duş direği. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Hacimlendirici. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir.